Meğer vaktiyle Aygül'ü Osman'a vermiş. Belli ki Osman Bey de pişman olmuş ki bu kadar kıyamet kopardı herkesin içinde. Osman. Ah Osman, ah. Aygül'ü Alişar'a yar etmem dedi.
Bala Hatun, hele yavaş olasın. Hızın arsızlığınla yarışır. Kapıdan kovsak bacadan girersiniz. Bu ne arlanmazlıktır. Uğursuz ayaklarınızla geldiniz, başımıza bela oldunuz. Daha ne kadar kan dökülsün istersiniz? Yetmedi mi?
Aygül bacı, madem büyük hayallerin var, o vakit yüreğini büyük tutasın. Her mücadele de böyle yıkılmasın. Bir daha o elin bana kalkarsa gözlerini oyarım.
Bala Hatun! Bala Hatun! Gündüz Bey kimse obadan ayrılmasın dedi. Bala Hatun! Nereye gidersin Bala Hatun?
Bala. Bala kızım. Bala. Bala. Gözü kara kızım sen ne ettin?
Selcan Hatun! Selcan Hatun!
Ne?
Bala Hatun! Dört nalı çıktı obadan. Gündüz Bey'in emri var. Kimse çıkmasın dedim. Lakin dinletemedim. Öyle bir gidiş gitti ki atı çatlatacak gibiydi.
Sen ne dersin? Tez düş peşine. Bulasın balayı de haydi. Ah be kızım. Balayı bulamazsak Osman'ıma ne derim?
Sen anlarsın halimden alacağım. Biz sevdayı sırtımıza kanat diye taktık sanırken boynumuza dolanan urganmış meğer. Bak gördün mü? Soluğumuzu kesti. Ciğerimizi söktü Osman.
Ben bu surete bakmadan, bu gözleri görmeden nasıl yaşarım?
Ben yüreğimi, ikbalimi sana emanet ettim. Sahip çıkarsan buradayım. Vazgeçersen gönül koymam bilesin.
O vakit. Bu da Kara Osman sözüdür. İyi belleyesin. Sen ne yöne gidersen ben de peşin sıra ardındayım. Yemin olsun.
Onca badire yaşandı. Neler olup bitti. Osman hepsini bir kenara bırakmış da Aygül'ü Alişar'a yar etmem demiş alaca. Benim yüreğim nasıl yanmasın? Aygül'ün evlenmesine bu kadar tahammül yoksa ne diyelim? Allah gönlünü muradını Osman Bey'e versin.
Benim tesellim babamdadır. O bizi teskin eder. Ruhumuzu huzur verir elbet. Değil mi alacağım? Haydi kızım.
Yenge?
Hayırdır Selcan Hatun? Nedir bu telaş?
Bala Hatun gitmiş.
Nereye gitmiş yenge?
Osman'ın Alişar'ı Aygül'e yar etmem dediğini duydu. Allak bullak olmuştu zar, düşünemedim.
Hayda. Ya Osman'ımın sevdasını ahan da şu karşıdaki keşiş daha bilir. Neden etti ki bu böyle?
Sevdasından eder Bamsı Bey. Aygül'ü kimselere yar etmem dediğini duyunca yüreği bedenine, kendi de obaya sığmaz oldu zar. Bir at taktım peşine. Lakin sanmam ki bulsun. Ne edeceğiz?
Dur hele dur yenge dur. Bir hal çaresi bulacağız elbet. Dur hele.
Bulalım oğul, bulalım. Yoksa Osman'a diyecek sözüm yoktur.